Merhaba arkadaşlar. Bugün biz pizza yapıyoruz. Her şey pizza malzememiz burada. Hadi yapalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Ali size pizza yapacak. Biz pizza hamurumuzu önceden mayalanması için yoğurduk ve çok güzel bir şekilde şişmiş.
Açıyorum.
Evet, açalım Muhammed Ali. Aç bakalım anneciğim. Buradan tutup kaldırabilirsin. Çok güzel kabarmış. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş.
Hadi alalım. Alalım.
Bekle anneciğim. Şimdi önce bir malzemelerimizi sayalım mı?
Sosis, peynir, bu.
Evet. O da kaşar peynir rendelenmiş.
Bu da ne?
Ne onun adı?
Biber. Bu da ne?
Evet. O da salçalı ketçaplı sosumuz.
Bu da çarşaf. Bu ne?
O da zeytin.
Bu ne?
O ne anneciğim?
Hadi sen söyle.
Her zaman yediğim bir şey o.
Ha, o yedim bir şey.
O da mısırımız. Evet, sucuğumuz, sosisimiz, her şeyimiz hazır arkadaşlar.
Evet. Tamam arkadaşlar, hadi bunu.
Bugün Muhammed Ali pizza yapmak istedi. Hamurumuz da çok güzel pişti ve ben ona yardımcı olacağım. Onunla birlikte pizza yapacağız.
<laughs> Tamam.
Değil mi anneciğim?
Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi açacağız şimdi sana.
Evet arkadaşlar, Muhammed Ali bize hamurumuzu açıyor. Aç bakalım anneciğim. Aferin oğluma.
Şimdi böyle parmakla yapıyoruz.
Yap bakalım. Hadi sana karışmayacağım. Hadi biraz oklavayla devam ediyoruz. Aferin benim oğluma. Bravo. Maşallah sana. Kimden öğrendin böyle yapmayı?
Berfin'den.
Berfin'den. <laughs> İyi bakalım. Aferin sana. Berfinler böyle mi yapıyordu?
Evet.
Aferin sana. Hadi şimdi parmakla da yapacağız.
Parmakla yine yapıyoruz.
Önce oklavayla devam ediyoruz. Aferin benim oğluma. Hadi hadi oklavayla. Aferin. Çok güzel. Pizza hamurumuz olmak üzere.
Şimdi parmakla.
Hadi yap bakalım bir kere de parmakla.
Anne bak, yemek oldu şimdi artık.
Evet arkadaşlar. Şimdi Muhammed Ali hamurumuzu açtık Muhammed Ali ile dizdik.
Bir gün biz çatalımızı batırıyoruz.
Vakit çok gitmesin diye böyle yapıyoruz.
Şimdi çatalı bak.
Şimdi çatalı bir güzel Muhammed Ali batırabilir misin hamurumuzu? Hava alsın ki güzel pişsin.
Anneannem sustu.
Batır anneciğim.
Anneannem pizzalı da seviyor pastayı.
Evet anneciğim. Hadi şimdi batırıyorsun. Oralarına değil anneciğim. Bak buralara batırmalısın. Batır anneciğim. Heh, öyle yavaş yavaş batır birkaç yere. Evet, aferin. Aferin benim oğluma. Bravo. Devam et anneciğim. Çok güzel.
<laughs>
Tebrik ediyorum seni. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim?
Tamam anne.
Şimdi salçalı sosumuzu yapıyoruz. Salçalı baharatlı sosumuzu.
Bu.
Evet.
Hadi dökelim anne.
Al fırçanı. Ben dur birkaç yere daha yapayım ki hamurumuz iyice hava alsın güzel.
Dökeyim.
Hayır anneciğim öyle değil. Fırça yardımıyla alıyoruz. Bir saniye anneciğim.
<laughs>
Ben sana yardım edeyim.
Bekle anneciğim.
Bunu atalım anneciğim de anne.
Dur anneciğim, öyle değil. Bırakıyoruz bunları şimdi. Bak bunu alıyoruz. Böyle alıyoruz. Bekle. Böyle sürmeye başlıyorsun. Anlaştık mı?
Tamam.
Aferin. Devam et bakalım. Bravo. Çok güzel. Evet. Yavaş anneciğim. Öyle değil. Yavaş. Daha da yavaş. Aferin benim oğluma. Daha da güzel sürebilirsin. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Aferin benim oğluma.
Anneannem pizzanı da seviyor.
Tamam, anneannene de pizzamız pişsin, göndereceğiz.
Pastayı.
Her tarafına sür. Bu hamurun boş kalan her yerine sürebilirsin anneciğim.
Tamam. Mesela bugün biz şimdi beni de arıyoruz.
Evet. Kaşar peynirimizi düzeltiyoruz değil mi anneciğim içine?
Evet, evet.
Aferin, ben de sana yardımcı olacağım.
Anne ben alayım.
Tamam anneciğim, sen al. Böyle her tarafına düzeltiyoruz. Genelde şu kenarlara da koy. Biz böyle tercih ediyoruz. Çünkü daha da yumuşak ve güzel açılsın diye.
Ay anne elim pısındı.
Tamam, sileyim. Hemen yardımcı oluyorum oğluma.
Ayşe ben gibi acıkmadım ki.
Evet. Heh, tamam. Hadi bakalım. Sen devam et. Ellerin kirlensin. Önemli değil. Hadi bakalım anneciğim. Aferin benim oğluma. Boş kalan yerler. Bak anneciğim, şu hamuru şimdi üstüne kapatacağımız için sen şu kenarlara koy. Bak ben bu hamurun kenarlarını böyle yapacağım. Pizzanın kenarları biraz çıkıklı olsun diye.
Şimdi çocuk.
Hayır anneciğim, bekle. Sırayla. Dur anneciğim. Böyle hepsini kapatacağız. Dur anneciğim, şöyle hatta kenarlara iyice yapacağım. Kestiğimizde daha da güzel olacak kaşar peynir kenarlarda. Bir tane de böyle koyacağız. Bir tane daha getireceğim. Peki sen beğendin mi? Pizza yapmayı nasıl, güzel bir şey mi?
Evet.
Eğlenceli mi anneciğim?
Anne tamam tamam çocuk.
Evet. Şimdi sucuklarımızı dizelim. Tamam, hadi getir, seni kırmayalım. Evet. Aferin. Diz anneciğim. Aferin benim oğluma.
1,
Aferin, bravo.
6, 7,
Onlar sosis değil mi anneciğim? Evet.
8, 9, 20, 6, 7.
Evet, bravo. Hatta şöyle önüne çek, daha rahat davranabilirsin.
Yiyeyim mi çocuk?
Hadi yiyebilirsin.
<laughs>
Ye bakalım. Aferin sana. Hadi çabuk ama hepsini dizelim. Biraz hızlı olalım.
Bakalım şimdi ne yapalım.
Tamam. Hadi birazcık da şimdi normal sucuktan diz. Sosis bence bu kadar yeterli. Hadi birazcık da normal sucuktan diz anneciğim.
Tamam.
Evet anneciğim, diziyoruz. Al diz anneciğim. Sen birazcık böyle sucuğu da diz. Aferin benim oğluma. Devam et anneciğim. Diz diz diz.
Tamam.
Aferin.
6,
Çok güzel. Devam ediyoruz.
7,
Devam et anneciğim.
3,
Hızlı hızlı anneciğim. Biraz hızlı.
9, 20.
Evet arkadaşlar, Muhammed Ali çok güzel bir şekilde pizzasını yapmaya devam ediyor.
Hemen de yapalım, hepsini koyalım.
Daha birçok malzememiz var.
Hepsini koyalım anne, hepsini koyalım.
Evet anneciğim, koy koy koy.
Sus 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 sus.
Bugün deme.
Evet. Arkadaşlar şimdi zeytinlerimizi döküyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi zeytinimizi.
Devam ediyoruz.
Aferin oğluma. Karışık koy anneciğim. <laughs> Evet, Muhammed Ali yine her zamanki hareketini yaptı. Hepsini doldurdu.
Şimdi bana.
Evet anneciğim, ama şöyle bir şey yapalım mı? Birazcık dağıtıyoruz şimdi. Hepsini böyle karışık attığın için bekle.
Daha.
Bunlar ne anneciğim?
Biber.
Biberlerimiz mi? Böyle at. Karıştır bak, böyle havadan dök.
An.
Çok karışık bir su <laughs> pizzamızı yaptık. Evet, Muhammed Ali yine onu da boşalttı her zamanki gibi.
Şimdi bana.
Ama anneciğim benim düzeltmem lazım. Sonuçta bu bizim akşam yemeğimiz. Mısırlarımızı da dökeceğiz arkadaşlar.
Şimdi peynirimiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Daha şimdi kaşar peynirimizi ekleyeceğiz.
Evet, kaşar peynirini Muhammed Ali üstüne serpiyor. Devam et anneciğim. Aferin. Aynen öyle anneciğim, doğru. Tamam, öyle bastırmana gerek yok. Bu taraflara da her yerine serpebilirsin. Bizim çok güzel karışık pizzamız oldu. Zeytinimizi koyduk. Sosislerimizi, sucuklarımızı, biberlerimizi. Aferin oğlum. Çok bastırma anneciğim. Aferin. Yay anneciğim her tarafına ama anneciğim öyle değil. Biz hem altına hem üstüne koyduk.
Gelin.
Evet arkadaşlar.
Pizzamız hazır arkadaşlar. Bunu açacağız şimdi.
Evet, pizzamız hazır. Bir de fırına atacağız.
Şimdi iniyorum buradan ben.
Pişecek. Ve Muhammed Ali tadına bakacak. Size haber verecek arkadaşlar. Peki Muhammed Ali, arkadaşların seni takip edip abone olsunlar mı?
Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yine beni izlemeyi unutmayın. Hadi. Merhaba arkadaşlar, pizzamız pişti. Şimdi ketçapla mayonez döküyoruz.
Evet, bizim pizzamız pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Muhammed Ali yine yaptı yapacağına ketçabı da döktü. Peki sen pizzayı beğendin mi anneciğim?
Evet.
Tatmaya ne dersin? Yiyelim mi?
Allah Allah.
Bekle anneciğim, ben sana keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi Muhammed Ali tadına bakacak.
Pizzamız pişti.
Yavaş üfle anneciğim. Hayır, güzel ısır ama anneciğim. Bekliyoruz ısırmanı. Heh.
Anne.
Evet anneciğim, bekliyoruz.
Tamam.
Hadi ısır bakalım nasıl olmuş tadı. Bakalım. Ah. Evet anneciğim, hadi bak bakalım tadına. Bravo.
Anne çok güzel.
Evet anneciğim, biraz ısır bakalım tadı nasıl olmuş.
Merhaba arkadaşlar.
Al bakalım hadi. Nasıl olmuş anneciğim?
Sıcak olmuş bir yandan ya.
Güzel olmuş mu tadı?
Evet.
Ye bakalım. Evet, Muhammed Ali pizzamızı yiyor arkadaşlar. Nasıl olmuş anneciğim?
Çok güzel olmuş anne. Eline sağlık anneciğim.
Afiyet. Afiyet olsun anneciğim. İkimizin de eline sağlık. Çünkü onu ikimiz yaptık. Hadi biraz meyve suyunu da iç. Kapatalım videomuzu. İç bakalım. Aferin benim oğluma. Arkadaşların seni izlesinler mi anneciğim?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep beni izleyin. Pasta. Hep beni izleyin pizzada.
Evet arkadaşlar, hep Muhammed Ali'yi izleyecekmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. El salla arkadaşlarına anneciğim.
Anne bak benim.
Anneciğim, arkadaşlarına el sallar mısın?
Güle güle arkadaşlar.